Merhaba arkadaşlar. Yiğit Efe'ye ben poğaça yapıyorum. Çünkü biz dışarıdan poğaça yemiyoruz. Anne poğaçası yiyor Yiğit Efe. O da bana yardımcı olmak için onunla oynamak istedi. Evet, bakın Yiğit'in her yeri un oldu şu an. Ay inanmıyorum, her yerin bembeyaz oldu Yiğit. <laughs> Ay. <laughs> Yiğit Efe onunla oynuyor şu an. Bacakları, kolları, elleri, her yeri of un oldu. <laughs> Beyaz adam oldu Yiğit şu an. Anneciğim yavaş yavaş yap, bana da geliyor. <laughs> Birazdan ben Yiğit'e hamurda yoğurtturacağım. Hem oğlumun eli olacak hem benim elim olacak. İkimizin de el lezzetiyle güzel bir poğaça yapacağız. Değil mi anneciğim? Evet. Evet, Yiğit Efe şu an bunlarla savaş veriyor resmen. Evet, un kabımıza bakın. <laughs> Nasıl un, güzel mi anneciğim? Eğlenceli mi? Ay inanmıyorum. Ellerine bakayım be. Bembeyaz olmuş elleri. Ayakları nasıl? İnanmıyorum, ayaklarına bakın. <laughs> Şu an her yeri bembeyaz oldu Yiğit'in. Evet. <laughs> Evet. Yiğit Efe unla oynuyor. Daha doğrusu unla tanışıyor. Daha yeni yeni böyle unları, yiyecekleri ellemeyi öğrendi. Nasıl bir şey olduklarını, maddesini öğrenmeye başladı. Çok yumuşak değil mi un? Ay pudra gibi değil mi anneciğim? Evet, aynı bebek pudrası gibi. Tek farkı bu yenilen cinsten. O pişik önleyici cinsinden. Çok güzel. Ben çok beğendim Yiğit Efe. İnanmıyorum, Yiğit Efe tavşanı unluyor. <laughs> Anneciğim ne yapıyorsun? <laughs> Tavşan artık tavşan olmaktan korktu Yiğit Efe senin sayende. İnanmıyorum, Yiğit Efe tavşanın ayaklarını, ellerini, her yerini unluyor şu an. Anneciğim acaba tavşan bunu ister miydi, sordun mu? Evet, şu an tavşanla oynuyorsun ama her yerini unluyorsun tavşanın. Yiğit Efe bütün unu tavşana buluyor şu an. <laughs> Tadına da mı bakıyorsun? Güzel mi? Güzel mi? <laughs> Senin o ben dilini var ya, dilini ısırırım. Yiğit Efe şu an bütün onları yiyor. <laughs> Çok eğlenceli oldu Yiğit. Evet, birazdan Yiğit Efe'ye hamur da yoğuracağız. Yiğit Efe ile hamur yoğururken de size göstereceğiz arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, biz biraz önce Yiğit Efe ile unlarımızı oynamıştık. Sonra hamurumuza unları kattık. Şimdi yoğurma işlemi yapıyoruz. Yiğit Efe poğaça yapacak. Değil mi anneciğim? Bugün annesiyle poğaça yapacak. Hem babası yiyecek o poğaçadan hem de Yiğit Efe yiyecek. Hadi yoğur anneciğim, böyle yumrukla. Yumrukla yumrukla yumrukla. Evet, bu bizim hamurumuz. Bakın arkadaşlar, çok güzel oldu. Bunu bir yarım saat 40 dakika kadar dinlendireceğiz Yiğit Efe ile. Çünkü mayalı bir hamur yaptık. Sonra poğaçamızı yapacağız. Neli poğaça yapalım? Sen ne seviyorsun? Bakalım ne seviyorsak ona göre yapacağız bakalım. Evet, hadi yoğur anneciğim. Yoğur böyle, yumruk yap böyle elini böyle böyle bak, böyle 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 yumruk yap. Evet evet evet, aynen bu şekilde devam et anneciğim. Yap yap yap, aferin sana, yumrukla yumrukla yumrukla. Çok güzel oldu bizim hamurumuz ya. Harika oldu. Oğlumun ellerinden bugün poğaça yiyeceğim ben. <laughs> Evet, çok güzel oluyor anneciğim. Yap aşkım. Yap yap yap, tırnaklı ellerini. Oh, yap yap yap, iyice iyice iyice. <laughs> Ha, yiyebilirsin istersen. Ağzına koyabilirsin onu. Ham yapabilirsin. Ye bakayım. Ver. Onu içine koymayalım. Heh. Hadi yap. Hadi yap, başla. Yoğur. Yoğur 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 anneciğim. <laughs> Aa, Yiğit Efe'nin hep ellerine yapıştı. Evet. En son aşamayı da göstereceğiz arkadaşlar size. Evet, bay bay yapacak mısın arkadaşlara? Yiğit Efe bay bay yapacak mısın? Yapmayacak mısın? Tamam o zaman. Hadi sen yap. El sallamak ister misin? Hamurlu ellerinde. Sallamayacağım mı? Tamam, en son aşamayı arkadaşlarımıza tekrar gösterelim, tamam mı? Sen yoğurmaya devam et. Evet arkadaşlar, biz biraz önce Yiğit Efe ile poğaça yapmıştık. Yiğit Efe kendi elleriyle yoğurdu poğaçayı. Şimdi koltuğuna oturdu. Ham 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 diye yiyor. Evet, güzel olmuş mu anneciğim? Nasıl olmuş poğaçamız? Ay çok güzel, yumuşacık olmuş. Bakayım anneciğim. Hii, ay çok güzel. Ham yap anneciğim. Evet, Yiğit Efe ham ham diye bütün poğaçalarımızı yiyecek bu gidişte. Güzel mi, beğendin mi? He, arkadaşlarımıza da tavsiye edelim mi? Onlar da evlerinde yapsınlar mı? Tamam, onlar da yapsınlar. Oo, Yiğit yarıya geldi bile. Bugün işte bütün poğaçalarımız bitecek. Alkış, el sallamak ister misin? Evet, seni alkışlıyorum anneciğim. Aferin benim oğluma. Becerikli oğlum benim. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça kalın.